Selamlar, merhabalar yeniden nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili yengeç burçları. Sizler için bugün Aralık ayına özel güzel bir tarot okuması yapmak üzere geldim. Hepinize şimdiden şifa olsun diyorum. Bütün yengeç burçları için. Güneş, yükselen ay burcu yengeç olanlar için. Sizlerin en yüksek hayır ve niyetlerinize dair kardığım bu kartlarda en doğru, en gerçek sonuçları almaya ve bunları söylemeye niyet ediyorum. Kartlar yani resmen zıplıyorlar. Hadi bakalım başlayalım. Alfa ve dua kartı ile beraber başlıyoruz. Yani alfa dediğimiz anda güçlü bir başkalaşım, güçlü bir girişim, güçlü bir başlangıç yapma. Ama yaptığınız güçlü başlangıç ya sizin dualarınız, niyetleriniz, dileklerinizle alakalı, yani alakasız olmayan bir konu ortada olmayacak Aralık ayında, ya da birisinin sizin için hayır dualarında bulunduğu ve bu hayır dualarının sizi korumasıyla beraber yaptığınız girişimlerin güçlü ve pozitif sonuçlarının hayatınızda olacağını söyleyebilirim. İki inanılmaz güzel kartla beraber başlıyorsunuz ve Papirüs'e devam ediyoruz. Papirüs sizin eskiden beri beklediğiniz mahkeme, banka, okullar veya ilerinizde olan bir sınav için önceden oluşturduğunuz çalışma kağıtlarınız vesaire ya da eski mesajlaştığınız insanlar, eski mailleştiğiniz iş yerleri veya kurumlarla alakalı bir geri dönüş dönemindesiniz. Eğer kişi bazlı bir iş ise su gruplarında ve hava grubunda olan insanlar sizlerin daha çok gündeminizde olacak. Su grubu dediğimizde akrep, balık, yengeç burçları, hava grubu dediğimizde ikizler, terazi ve kova burçları sizleri bu süreçte karşılıyor efendim. Bir kadın kartı ve bir imparator kartı ile devam ediyoruz. Demek ki sevgili yengeç burçları, sadece eril ya da sadece dişil enerjinin değil, iki enerjinin de oldukça dengeli gittiği. Yani duygusal tarafım çok ağır bastığı için yanlış karar verdim. Ya da eril tarafım çok ağır bastığı için birilerini kırdım, üzdüm ya da çok duygusuzca davrandım ya da çok bencillik yaptım gibi bir olay yok. Tamamen dengede olduğunuz bir süreç olduğundan dolayı ve imparator kartının getirmiş olduğu yeni düzen, yönetme, yöneticilik, istikrarlı olma, eski hataları yeniden tekrarlamama. Çünkü imparator bir hata yaparsa sonuçları ağırdır ve siz demek ki zamanında bu sonuçları ağır bir şekilde ödemişsiniz. Bu döneminizi, Aralık döneminizi ben önceden bu sıkıntıyı yaşadığım için dersimi aldım.
O yüzden ikinci kere ne sana güvenirim ne de aynı hatayı yaparım diyeceğiniz bir dönem. O yüzden farkındaysanız sürekli güçlü olma, yeni bir düzene başlama, eskiyle alakalı, papirüs kartından dolayı söyleyeyim, eskiyle alakalı varsa kağıt sıkıntılarınız, bunlarda bir çözümlenme, bir şeyler çözümleniyorsa yeni bir dönem açıkçası sizler için başlıyordur. Ve bir kurban kartınız geliyor. Kurban kartının iki tane durumu var. Birincisi direkt olarak günah keçisi olmaktan bahsediyor. Demek ki birileri sürekli yaptığı kendi hatalardan dolayı sizlere bunu mal ediyorsa bu kişiyle alakalı ya da bu kişinin karakteriyle alakalı bir karar vermeniz gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi de bir başarı elde edeceksiniz ama bir ihtilal gibi. İhtilal nasıl bir dönemdir? Kanlı bir dönemdir. Kanlı bir evredir ve çabuk sonlandırılması gerekir. Sizler için de hızlı bir intikam ya da hızlı bir başarı. Ama tabii ki bu arada da birilerine kendi akıl sağlığınız için, kendi ruh sağlığınız ve mental sağlığınız için tabii ki arada birilerine ya da bazı hobi diyebileceğiniz şeyleri hayatınızdan çıkartmanız gerekebilir ve Ostara kartıyla direkt olarak bereketin sembolüdür. Bakar mısınız? Toprağın altından yeniden bir yeşeriş söz konusu. Bu da direkt şunu söylüyor. Bak sen yumurtanın içerisindesin. Bu yumurtanın içerisinden civciv mi çıkacak? Ki karar vereceğiniz bir dönemden bahseder. Kuş mu çıkacak? Haber mi gelsin istiyorsun? Ejderha mı gelsin seni güçlü kılsın? Ne istiyorsan bu yumurtanın içerisinde sen zaten şu anda ektiğin bir dönemdesin. Zaten ne demiştim? Güçlü bir başlangıç yapma arifesine giriyorsunuz. Bir şeyleri güçlü olarak başlamak için sizi güçsüz kılan olaylardan, kişilerden tabii ki bir sıyrılmanız gerekiyor. Direkt olarak şunu anlamanızı rica ediyorum. Şunun anlaşılmasını rica ediyorum. Ben bir yengeç olarak zayıf olan yanlarımı ya da beni güçsüzleştiren kişi ya da insanları tamamen hayatımdan tıraşlayıp götürdüğümde benim hayatımda ne olacak? Benim hayatımda dengeler yerine gelecek ve ben ektiklerimi biçeceğim. Buradaki gibi de meyvelerimi toparlayacağım. Haliyle bakın burada neyiniz var? Bir karganız var. Ve ektiklerinizi toparlarken meyve veren ağaç taşlanır. Bunu hepimiz biliyoruz. Ve bu konuda illaki taşlayanlarınız olacak. Önemli olan sizin optimist mi olduğunuz, pesimist mi olduğunuz. Ne tarafından bakıyorsunuz? Pozitifçi misiniz, negatif mi görüyorsunuz? Bu kısım önemli ve direkt şunu söylüyor. Eğer ki dengelerin, ki eril dişil dengenizin tamamıyla harika olduğundan bahsetmiştim. Bu dengeyi de koruyabileceksin. Hani onu mu seçeyim, bunu mu seçeyim değil. Senin için gerçekten faydalı olana ister istemez dönüştüğünü göreceğin bir dönem diyorum.
Devam edelim bakalım sizlere. Başka neler bekliyor canlar? Şimdi arkadaşlar, mumlar kartı, sihir kartı. Bu hayatınızda bir şeylerin olmuyor etmiyor, bunun olması için bir mucize lazım dediğinizde hayatınızda gerçekten başkalarının hayatında ne güzel paralar, ne güzel işte eşler, şanslar onların önüne geliyor, benim önüme niye gelmiyor dediğiniz anda herkesin şansını kendisinin yarattığı, evet doğuştan da gelebiliyor, İlla ki bu kabul edilebilir bir şey. Eğer doğuştan şanslı olmayanlardansanız şayet şansın yeni yeni yüzünüze gülmeye başladığını, yani yılın ta sonunda mı? Evet, yılın belki ta sonunda bir şeylerin düzeldiğini açıkçası öğrenebileceğiniz bir dönem. Dilek, niyet ve dualarla alakalıdır biraz daha bu. Bu birincisi. İkincisi, sizlerin ritüel bazda ya da dua çalışmaları bazında çeşitli işlerde bulunacağınızı söyleyebilirim. Ha dersiniz zaten yılbaşı geliyor, o yüzden yapıyor olabilir miyim? Evet. Ama onun haricinde kendinizce yaptığınız aylık, haftalık ya da 7 günlük, 14, 21, 41 günlük çeşitli ritüelleriniz varsa onlar da bu şekilde çıkmış olabilir. Bir de Sırlar kitabı kendisini gösteriyor. Şimdi sırlar, sır kitabı, daha doğrusu gölgelerin kitabıdır. Sizlere birkaç şeyden ben burada nacizane bahsedeyim, hem de kartlarımı karayım. Şöyle, eğer korktuğunuz için sakladığınız bir sır varsa, yani düşük not aldım ailem kızacak, İşte biraz fazla para harcadım, o bu kızacak gibi bir içten içe endişeli sırrınız, sır değil de sakladığınız bir olay varsa bununla alakalı bunu söyleyebileceğinizi ve kesinlikle kötü bir tepki ya da sandığınız kadar kötü bir tepki almayacağınızı anladığınız bir dönem geliyor aslında. Bu anlamda da kendinizi ifade edebilme yeteneğiniz üst seviyeye çıkıyor. Aynı zamanda size söylenmeyen şeyler varsa, sizden gizlenenler varsa, evet aynı şekilde başkaları da size bazı sırlar ya da gölgede bıraktıkları sizinle ilgili iyi ya da kötü, bakın iyi ya da kötü bütün duygularını söyleyebilecekleri bir dönem diyelim. Şimdi değnek ikilisi hakimiyetin kartıdır. Zaten sizleri imparator olarak gördüğümüz için ne vardı? Yeni düzen vardı, yeni sistemi siz getiriyordunuz, yönetiyordunuz ama yönetirken hata yapmamanız için bu süreçte dişil enerjinin de vermiş olduğu sakinlikle beraber aslında işlerinizi hallettiğiniz için hata yapma ya da çok büyük risk alma şansınız da birazcık azalıyor. Ve bu süreçte koç burçları daha çok sizlerin gündeminde görünüyor. Derseniz işte benim yükselenim şuyum buyum. Koç burcu sizinle alakalı böyle bir koç burcu durumu varsa bizzat yöneten sizsiniz. Eğer ki hayır bu benim anamdır, babamdır, işte partnerimdir vesaire diyorsanız bu kişi sizin hayatınızda bir şeyler konusunda aşk, iş, para, ailevi konularda vesaire yönetimi eline alacak. Öyle diyeyim.
Şimdi direkt para ası geliyor. En kıymetli kartlardan bir tanesidir. Neden? Çünkü özellikle yeni girişim yaptığınız bir dönemde ve risklerin kadın kartı ile beraber minimum seviyeye, korkuların minimum seviyeye indiği bir dönemde demek ki parasal konularda yatırımlarınız ki çoğumuzun birçok şu andaki gündemi aslına bakarsanız parasal konularda yaptığınız yatırımlar oldukça öngörülerinizle bir gidiyor. Yani kötü derseniz kötü, iyi derseniz iyi aslında. Para konusunda, yatırımlar konusunda, para harcamaları konusunda, nereye, neyi ne kadar harcayacağınız vesaire ya da iş girişimleri, gittiğiniz iş görüşmelerinde yaptığınız her türlü maddi olayda bu isterseniz evlenin ve kiraladığınız yerlere kadar öyle diyeyim. Buralarda parasal konuların hakimiyeti tamamen sizde ve verdiğiniz kararları ben doğru olarak gördüm. Bir kupa beşlisi geliyor. Kupa beşlisi geldiyse aşk konusunda birazcık canınızın sıkıldığı bir dönemden biraz daha dövüşerek barışma. Çünkü kılıç dörtlüsü geliyorsa ortada hem istiyorum hem istemiyorum olayı vardır. Demek ki hem nefret ediyorsunuz hem seviyorsunuz. Hem seviyorsunuz hem de onu dövmek istiyorsunuz. <laughs> Bu tarz bir aşk gündemi. Çünkü şuradaki papirüste ne demiştik? Eski konuştuğunuz ama hem sevmiyorum, nefret ediyorum ama bir yandan da gelsin istiyorum gibi olduğunuz, gelse acaba ne yapardım ya da o ne söylerdi ya da eşiniz varsa onunla ilgili eski günlerimize dönsek ya da ilişkimizin ilk vakitlerine dönsek, onun annesi olmasaydı, aramıza girmeselerdi, işte akrabalar şöyle böyle olmasaydı ve benzeri düşünceleriniz varsa ve sürekli eskiyi yad etme ya da var olan düzenden başka bir hayal içerisindeyseniz sürekli, bununla ilgili karşı taraftan bir adım görebilirsiniz. Gördüğünüz adıma karşı da ben sizleri Kılıç Prensesi, yani bu kişiyle olan mücadelenizi, bakın isterseniz eşiniz olsun, isterseniz partner olsun ya da aklınızdaki kişi olsun. Bu kişiye karşı verdiğiniz mücadele tamamen zihninizde aslında. Ha, yüzüne karşı bir şey söylemiyorsunuz. Merhabana merhaba. Ama o merhabana merhaba da aslında arka planda zihninizden onun belki size yaşattıkları ya da aranızda yaşananlarla alakalı bir sürü olay geçecek. Sormak istiyorum sevgili yengeçler. Çok böyle bir şeyleri aklınızda kuruyor musunuz? Mesela zengin değilken zenginlik hayalleri, eski partner hayatınızda değilken onun gelişi, onu dövüyorsunuz, sövüyorsunuz. İşte hiç karşılaşmadığınız bir yerde tekrardan karşılaşıyorsunuz. Hani uyurken vesaire, hani böyle bir hayal durumunuz söz konusu mu? Çünkü hayal ettiğiniz şeyler bakın yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. O yüzden neyi hayal ettiğinize dikkat ediniz ve bir devlet insanı Devlet memuru geliyor. Eğer ortaya bir devlet memuru ortaya atılıyorsa bunlar polis, mahkeme, devlet, banka, kurum, atamalar, kurumların belirlediği ne bileyim sınavlar gibi, noter, aynı şekilde hastaneler, bunlar sizin gündeminizde olacak. Ama özel hastane diyemem, onu söyleyeyim. Buradaki hastane konusu direkt olarak devlet hastanelerinden bahsediyor. Demek ki oralara, demek ki araştırma hastanesi gibi yerlerde gündemleriniz söz konusu olabilir ve bir patika çıkıyor. Patika şu demek. Sizin gittiğiniz daha önceki, söyleyin bakalım hangi yolunuz çok dikenliydi? Eğitim yolu, aşk yolu, hayatım genel olarak çok dikenliydi, çok canım da yandı diyorsanız. Şimdi o dikenli yollardan önünüzün açıldığını ve kelebeklerin diyebileceğim şekilde size yol gösterdiği bir dönem. Kelebeklerin ömrü bir gündür, iki günlük bir serüvenden mi bahsediyorsun? İki günlük bir yolculuk mu bu? Hayır. Kelebekler bir yıl, iki yıla kadar aslında yaşayabiliyor. Bu sebepten de bir iki yıllık bir plana, bir olaya ya da 2 yıllık bir sürece, bir oluşum sürecine sizler Aralık'ta başlayabilir. Aralık'ta karar verebilirsiniz ve bir de çocuk kartı geliyor. Çocuk kartı sizlerin az önce söylediğim gibi sürekli hayal etmeniz, hayal dünyanızın çok çok geniş olması, yolculuk dedik. Yolculuk kartınız geldi. Evet, direkt olarak şudur. Memleket aslında şu ikisi birleştiğinde bir memlekete gitme varsa eğer ki, ya da sürekli gitmek istiyorum, sürekli bir ülkeyle, sürekli bir şehirle yatıp yatıp kalkıyorsanız, aranızda uzak mesafe olan birileri varsa, ister akraba ister partner fark etmez. Eşiniz başka bir şehir ya da ülkede çalışıyor olabilir. Onun yanına gitme ya da oralardan gelenlerinizin olması Aralık ayında söz konusu diyorum canlar. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.